Kovalamacada aktif 4 birim mevcut. Bölgeden ayrılsınlar.
Lincoln 26 kovalamacadan ayrıldı, devriyeme devam ediyor.
Hudson takibe katılım sağladı.
Lincoln 30 kovalamacaya dahil oldu.
Eğitim 45 konuşuyor. Hudson update belirtebilir misiniz acaba?
Önünüzde çıkıyor.
Otopark yönü.
Kişi kaza yaptı ama hala devam ediyor, bana çarptı.
Eğitim 45 muhtemelen göz kaymasından kaynaklı bir sorun, bilginiz olsun.
Şu Victoria çekilebilir mi? Bana tehlike oluşturuyorsunuz.
Lincoln 60 son gelen araç çalma vakasına doğru yöneliyorum.
Adam 20. Adam 400 şöyle açık.
Memurum yakalayamayacağım. Yapmayın, uğraşmayın. Bak çok ciddiyim, uğraşmayın. Yapmayın memurum, uğraşmayın.
Yani vurulursun en kötü en sonunda bu işin.
Memurum yapmayın.
Bence vurulma konusunu bir düşün.
Ya bence yapmayalım memurum.
Şahıs teyzlendi. Motoruna sakın binme, ateş ederim. Bundan sonra elimde ateşli bir güç var, bilgin olsun.
Eğitim 45 bölgede kod 6.
Ya ne motor?
Parsel belirtir misiniz?
Bırakıyorum memur.
384 89. Parça.
Edim 400 211.
Evet, sağa doğru alalım seni.
parselde kod 6 bildirisi. Trafik kazası.
Motoruna bindiğin anda atış gücü sağlanır. Lütfen seni vurmak istemiyorum. Sağa doğru, kaldırıma doğru.
Ne tarafa kaldırım?
Motorundan uzaklaş.